Rüya ilmi, sırları nelerdir? Rüya gördüğümü kimseye anlatma derler. Rüya tabirleri vardır.
Rüya, rüya, rüya deyip de rüyanın peşinden koşup da gerçek hayatınızı rüyaya, bir masal alemine çevirmeyin. Rüya anlatılıncaya kadar bir kuşun ayağındadır. Anlatıldığında ve tabir edildiğinde kuşun ayağından düşer diyor. Hatta Yahudi alimleri de demişler ki rüya okunmamış mektup gibidir demişler. Allah'tan ge- geliyorsa bir rüya, o rüyanın tabiri yoktur. Çünkü ne gördüysen aynen çıkar. İbn Sirin Hazretleri diyor ki bir rüya tabircisi Kur'an tefsirini bilmezse, Kur'an bilmezse rüya tabir edemez diyor.
Efendim Bir Bilene Sor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben yine çok kıymetli hocam Ömer Faruk hocamla beraberiz. Hocam bir Instagram adresinizi söyler misiniz? Size nasıl ulaşabiliriz?
Instagram adresim, benim adımı yazarlarsa çıkıyor zaten.
Direkt isminizi yazacağız değil mi?
E direkt direkt evet direkt ismimi yazarlarsa evet o, o, o benim işte.
Tamam. O gördüğümüz kişi sizsiniz. Böyle kitaplarınız var.
Evet evet.
Kitaplarınızdan kaç kitap oldu?
dokuz.
Dokuz maşallah. Var mı onuncu kitap yolda mı?
Ee, hatta şöyle söyleyeyim, on üçüncü on dördüncü bile yolda hani yazılmış olanlar var, hazır olanlar var. Ee, kıymetli kardeşlerimizin, gönüldaşlarımızın duasıyla inşallah elliye kadar, yüze kadar yolu var.
Ay hadi inşallah.
Allah Allah ömür versin yeter ki.
İnşallah. Bir daha geldiğinizde kitaplarınızı getirin de biraz içlerinden bir şeyler konuşalım isteriz.
Olur inşallah.
Şimdi bugün rüya konuşacağız. Geçen hafta takipçilerimize söz verdiğimiz gibi. Rüya ilmi, sırları nelerdir? Rüya gördüğümü kimseye anlatma derler. Rüya tabirleri vardır. Ben kendi rüyama çok bakarım, doğru mu yapıyorum? Hepsini bıraktım size. Buyursunlar.
Teşekkürler. Ee, rüya konusu gerçekten çok ilginç bir konu. Şöyle bir deney yapılmış bin dokuz yüz yetmiş ikide. Ee, David isimli bir genç bir rüya gördüğünü söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında. Ve o zamanki e, Amerika'nın artık nasıl adlandıralım, Hava Yolları Dairesi'ne mi diyelim, mektup yazıyor.
Hmm.
Diyor ki ben diyor işte şu tarihler arasında diyor iki yüz kırk kişilik ya da iki yüz elli kişilik, hafızam beni yanıltıyor olabilir, bir uçağın kalkarken düşeceğini rüyamda gördüm diyor. Lütfen bununla ilgili tedbir alın diyor. Bir rüya daha görmüş arkasından. <clears throat> Aynı kişi.
Aynı kişi.
Ee, onu da yazmış. Yine aynı, aynı şeyi görüyor. Aynı mektubu yazıyor. üç, dört, beş, altı. Tabii bu bir rüya olduğu için ilgilenmiyorlar. Ve hatta da e, bununla ilgili bir önlem de almıyorlar. Ve gerçekten o kadar kişi vefat ediyor ve gerçekten o uçak düşüyor. Ama tek farkla ki, hani rüyasında demiş ya kalkarken düşecek diye uçak, dönerken düşmüş.
Tamam.
Yani gittiği yerden dönerken, inerken düşmüş, kalkarken değil.
Kalkarken değil de iniş yaparken.
İnerken düşmüş. Evet ama aynı ama aynı uçak düşmüş.
Rüyalar ters.
O kadar adam vefat etmiş yani.
E, o kadar olur yani.
Ha, ta, yani dolayısıyla rüya konusu önemli. Rüyayı asla hafife almamamız lazım. Ama İslam alimleri diyorlar ki Bircan Hanım, bizi dinleyen kardeşlerimiz de buna önem versinler lütfen. Rüya, rüya, rüya deyip de rüyanın peşinden koşup da hayatınızı, gerçek gerçek hayatınızı rüyaya, bir masal alemine çevirmeyin. Rüyayı ve gerçek hayatınızı ayırt edin diyorlar.
Hmm.
Böyle bir altını çizmişler. Ama bunu diyen İslam alimleri şunu da diyorlar. Rüya tabii ki önemlidir ve rüya tabii ki rüyalara dikkat edilmelidir ve tabii ki rüya tabir edilmelidir ve tabii ki rüya şahıslar ve toplumlar üstünde tabii ki e, bir yol ve yön göstericiliği vardır ama işarettir.
İşaret.
Ama e, diyorlar ki mesela aynı alimler, mesela mahkemede delil kabul edilmez diyorlar. Edilmez. Ya da rüya, mesela ben bir rüya gördüm, o rüya beni ilgilendirir. Her ne kadar sizi görmüş olsam da, yani şöyle, şöyle beni ilgilendirir.
Ha, öyle mi?
Aslında sizi de ilgilendirir de şöyle, tam onu doğru anlatalım.
Evet.
Kişi kendi gördüğü rüyayla amel edebilir. Başkasını ilgilendiren rüya gördüğü, başkasını ilgilendiren bir rüya gördüğünde onu anlattığında karşı taraf bundan amel etmese dinen bunun bir sakıncası yoktur. Hatta İslam alimleri derler ki kişi rüyasında, kendi rüyasında bir uçağa bindiğini ya da bir arabaya bindiğini ve o arabanın kaza yaptığını bile görse, binse ve hakikaten de ölse intihar etmiş sayılmaz derler.
Allah Allah.
Tabii. Çünkü bu ayrımı niye yapıyorlar biliyor musunuz?
Neden?
Bu ayrımı yapmalarının iki tane sebebi var. Bir, acaba gördüğü rüya bilinçaltı rüyası mı, şeytani rüya mı ya da bu adam yalan mı söylüyor? Belki ben sizi kandırmak için yalan söylüyorum. Görmediğim rüyayı anlatıyorum belki.
Bravo. Bir de hep şey vardır. Sevgililer ayrılınca seni rüyamda gördüm diye yalan söylerler. Barışmak için. Siz tabii o hiç konunuzla ilgisi yok değil mi?
E, konumuzla ilgisi yok.
Ay çok komik böyle kaldı bak şimdi. Hocam bu da yalan, şeytani.
Ama tabii ama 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 tabii o da yalan sonuç itibariyle görmemiş aslında.
Eyvah. Seni rüyamda gördüm de yok yok ölüyordun da iyi misin diye merak ettim. Ulan gece üçte merak ediyorsun. Sabah konuşuruz işte hayırlı bir günde.
Şimdi velhasıl e, <laughs> kişi burada yalan mı söylüyor ya da bu bir, bir bilinçaltı rüyası mı diye düşünüldüğü için
Ya bilinçaltı kötü niyetli var ya da rahmani bir rüya mı var?
rüyaları üçe ayırmış İslam alimleri.
Heh.
Demişler ki bir, Allah'tan gelen rüyalar, iki, meleklerden gelen rüyalar, üç, şeytani rüyalar.
Aa.
Şimdi diyeceksiniz ki haklı olarak Allah'tan gelen rüya, melekten gelen rüya, şeytani rüya dediniz.
Allah melek.
E, iyi de Allah da izin vermezse melekler ne alaka, şeytan ne alaka diyeceksiniz.
Olmaz.
Onun şöyle bir yorumu var. Allah'tan ge- geliyorsa bir rüya, O rüyanın tabiri yoktur.
Hı.
Çünkü ne gördüysen aynen çıkar. Ne gördü?
Ha.
Mesela siz rüyanızda mesela gördünüz ki üç gün sonra turuncu bir arabaya binip C kişisiyle sohbet etmeye gideceksiniz ve onunla bir iş yapacaksınız. Böyle net bir şekilde gördünüz. O,
C kişisi demesi yalnız şu an hocanın.
o rüyada aynen çıkarsa bilin ki o Allah tarafından gösterilen rüya. Yani burada sembol yok, yorumlamaya ihtiyaç yok.
Ha. Ben onu rüya sırasında anlayamaz mıyım Allah tarafından?
Tam olarak tam olarak gördüğün, ya mesela televizyonda izlediğiniz gibi aynısı çıktıysa dolayısıyla ya sembol yok, yorumlama yok. Mesela rüyanızda mesela Ahmet isimli ya da Ayşe isimli bir hanımefendi ya da beyefendiyle yemek yediğinizi gördünüz.
Ha.
Hakikaten de yediniz. Bu, bu Allah'tan tarafından gösterilen sembole iş, sembol olmayan, yorumlanmasına ihtiyaç olmayan.
Bu Allah tarafından gelmiş.
Mesela ben kendi bir rüyamı anlatayım. Örnek olsun. Ee, çok yıllar önce görüştüğüm bir arkadaşımla araya yıllar girdi, görüşmedim.
Hı.
Hiç, hiç aklımda o bile yoktu. Yokken bir rüya gördüm. O başka bir şehirde oturuyordu. Rüyamda o karşı taraftan geliyor. Onun da adı, e, onun da adı Ömer'di bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. E, karşımdan geliyordu, böyle sarıldık. Hakikaten bir on gün sonra mı on beş gün sonra mı ne, o benim bulunduğum şehre geldi. Beni aradı. Ya dedi ne zamandır görüşmüyorduk, görüşelim. İşte bu bu tür ta, tabii bu bu e, ya her şey Allah'tan.
Allah Allah, bu tam anlamıyla Allah. Yok tabii orası öyle.
Rüyalar da Allah'tan, meleklerin gösterdiği de ya da şeytan, o da Allah'tan ama ta, tasvire ihtiyaç yok.
Tasvire ihtiyaç yok.
Ya aynısını yaşıyorsun. Ama mesela hani öyle rüyalar var ki semboller var, mesajlar var, şifreler var, karman çorman, hiçbir mana. Şu an mesela şu konuştuğumuz örnekler var ya, şu örnekleri hani düşünür müsünüz? Ya bunu gördü, aynısını da yaşayabilirsin.
Çok ilginç, evet.
E, ama mesela öyle rüyalar görürsün ki mesela semboller var. Mesela büyük rüya yorumcusu İbn Sirin Hazretleri var.
Hı.
Peygamber Efendimizin vefatından yirmi sene sonra dünyaya teşrif etmiş. Muhammed Ebu Bekir el-Basri, lakabı da İbn Sirin. Bu zatın bir de rüya tabirleri kitabı var. Günümüzde de Türkçe'ye de tercüme edilmiş bu zatın kitabı. otuz sahabeden ders almış. otuz sahabeden. Bu zat da rüyaları aynı şekilde yorumluyor. Bu zat diyor ki bir rahmani rüyalar vardır. İşte o bu rahmani rüyalara meleklerin gösterdiği rüyaları da katmış yalnız. Allah Teala Hazretlerinin gösterdiği ve meleklerin gösterdiği. İki bilinçaltı rüyaları.
Hı.
Ee, yani gündüz ne konuştuysan, ne yaptıysan gece onu görmen şeklinde.
Akşam oluyor.
Üç de yine korkutucu ve şeytani rüyalar demiş. Bu şekilde üçe tasnif etmiş.
Hı.
Şimdi meleklerin gösterdiği rüyalarda ta şeyler var, semboller var. Mesela İbn Sirin Hazretleri dedik. O rüya tabirleri kitabında e, Hazret şöyle bir örnek veriyor. Diyor ki siz diyor mesela semiz bir inek, şişman bir inek görürseniz rüyanızda, o diyor bir tane görürsen o yılın bolluk ve bereketle geçeceğine işarettir demiş. İki tane görürsen iki senenin, üç tane görürsen üç senenin, on tane görürsen on senenin ya da zayıf bir inek görürsen o ineğin de diyor kıtlığa senin için, senin kendi adına kıtlığa işaret olacağına, darlığa işaret olacağına zayıf bir inek görürsen işarettir diyor. Bunu da neye dayandırıyor biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'e dayandırıyor. Çünkü İbn Sirin Hazretleri diyor ki Bir rüya tabircisi Kur'an tefsirini bilmezse, Kur'an bilmezse rüya tabir edemez diyor. İki, hadis bilmezse rüya tabir edemez diyor. Hani şimdi tabirciliği de arada konuşmuş olalım. Hadis bilmezse rüyaları tabir edemez diyor. Devamında haset, öfke, kin, kibir, gaflet, tembellik gibi hastalıkları varsa, anne ve babasına asi ise, çok ilginç.
Ha.
Anne ve babasına asi ise, annesinin ve babasının kalbini kırıyorsa, onların rızasını almadıysa o kişi rüya tabir edemez diyor. Cömert değilse o kişi rüya tabir edemez diyor. Dolayısıyla e, bütün bu özellikle ve abdestli gezmiyorsa, abdestli dolaşmıyorsa o kişi rüya tabir edemez. Farz ibadetleri yerine getirmiyorsa o kişi rüya tabir edemez demiş İbn Sirin Hazretleri.
Hmm.
otuz sahabeden ders almış bir zattan bahsediyoruz.
Bir yandan da ilim bu.
E, tabii ilim, evet.
Gerçek bir rüya tabiri ilim yani.
E, tabii ilim ve zaten İbn Sirin ve onun gibi olan bütün alimler, mutasavvıflar, sufiler programın başında sizin de söylediğiniz gibi rüyalarınızı herkese anlatmayın demişler zaten.
Hmm.
Bu çok önemli ve bu rüya tabiri ilmi dinin kendisidir demişler. Yani dindir. Yani ne yalan rüya anlatabilirsin, çok büyük günah, ne de tabirini saptırabilirsin, çok büyük günah.
Hmm. Aa, yani olmamış bir rüyayı anlatmak da günah.
Evet, günah. Hatta hatta bazı alimler yani cehenneme götürecek kadar günah diyor yani.
Aa. Neden?
E, yalan söylüyorsun çünkü kişi kendi kendisine iftira, kendi kendisine diyor ki Resulullah, hadis-i şerifte var.
Tamam.
Kişi kendi kendisine iftira atmaktadır. Aslında bu attığı iftirayı Allah'a atmaktadır. Çünkü o rüyayı görmemiştir diyor. E, gö- e, evet, evet.
Sanki görmüş gibi Rabbime suç atıyor.
Dolayısıyla bunun çok önemli olduğunu söyler ve mesela bunu da neye dayandırıyor işte az önce söyledik İbn Sirin Hazretleri. Bu yedi inekli meselesi var ya, semiz inek, e, zayıf inek meselesi.
Hı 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 hı.
Hani Kur'an ve hadis öğrenmelidir dedi ya. Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf Aleyhisselam kralın rüyasını tabir etti ya. Kral ne rüya görmüştü? Kral dedi ki kahinlere, büyücülere, falcılara dedi ki ben bir rüya gördüm. Rüyamda yedi zayıf ineğin yedi semiz ineğe yediğini gördüm ve bir de yedi tane başak gördüm yeşil, yedi tane de kuru başak gördüm diyor. Bunu tabir ediniz diyor. Kahinler, falcılar ve büyücüler diyorlar ki efendim biz bu işten anlamayız. Kur'an ayeti okuyorum size şu anda. Kur'an bunlar. Kur'an'dan ayet söylüyorum. Biz bu işten anlamayız. Bu, bu karmaşık bir rüya diyorlar. Bak işte bak bu meleklerin gösterdiği rüya, bu da sembollü.
Sembol var, tasvir lazım.
Evet, sembollü evet. Şeytanın gösterdiği rüyalarla alakalı da hemen basit bir iki cümle söyleyeyim. O da senin huzursuz olduğun, korktuğun, irkildiğin, bunaldığın rüyalar.
Korktuğun. Heh. Hı. Hep de böyle kendini düşüyor gibi görürsün.
Evet. Şimdi şeyde ne dedi? Yusuf Aleyhisselam bu rüyayı da biz biliyoruz ki Yusuf, Yusuf Aleyhisselam yorumladı.
Hı.
Şimdi orada kahinler dediler ya hani bu karmaşık bir rüyadır. Biz bunu yorumlamayı bilmiyoruz dedi. Buradan İbn Sirin Hazretleri ve rüya alimleri, bu rüya konusuyla ilgili çalışan alimler demişler ki işte rüyanızı herkese anlatmayın. Rüya tabir etmek bir ilimdir. Allah'tan gelen bir ilimdir ve ancak ehli rüyayı tabir edebilir diyorlar. Dolayısıyla mesela İbn Sirin der ki ben Yusuf Aleyhisselam rüyamda gördüm. Ve Yusuf Aleyhisselam Allah'ın izniyle bana rüya tabirciliğini öğretti diyor. Ve yine Yusuf suresinde kendisine on bir yıldızın, bir ayın ve bir güneşin secde ettiğini görüyor. Babasına bu rüyayı anlattığında Yakup Aleyhisselam'a, Yakup Aleyhisselam diyor ki oğlum Allah'ın seçkin kullarından biri olacaksın ve Allah sana çok derin şeyler öğretecek.
Hmm.
Müfessirler demişler ki bu ilimler mesela astronomi ilmi, astroloji ilmi, iktisat ilmi, kendisinin padişah olması, Mısır'da Maliye Bakanı oldu ya gibi durumları bu rüyanın ortaya çıkarttığını söylüyorlar. Dolayısıyla bu, bu, biz buradan neyi anlıyoruz? Rüya gelecekle ilgili bize haber de verebilir. Rüya bize e, kendi durumumuzla ilgili bilgiler de verebilir. Yani İbn Sirin'in ve alimlerin söylediği şey, rüyanızı herkese anlatmayın ve rüya Allahu Teala Hazretlerinden gelen bir ilimdir. Yani mesela ben diyelim ki kendi adıma, estağfurullah ama kendimden örnek vereyim. Diyelim ki ben çok büyük bir alimim.
Hı.
Ee, ve birisi geldi bana rüya tabiri sordu. O ilim bende yoksa, Allah onu bana vermemişse ben o rüyayı tabir edemem.
Hı. Edersem günah.
E, yo, e, yo günah değil ama e, yanlış tabir edebilirim.
Edemem, doğru değil.
E, do, belki, belki yanlış tabir edebilirim. O zaman ne olacak yanlış tabir? Bir de rüyanın şöyle bir şeyi var. Bir hadis, bir Bir şöyle bir şöyle bir mevzu var.
Çok önemli bir şey ama bu rüya tabircileri var bir sürü.
Hazreti Peygamber hadisi şerifte buyurdu ki rüya anlatılıncaya kadar bir kuşun ayağındadır. Anlatıldığında ve tabir edildiğinde kuşun ayağından düşer diyor. Hatta Yahudi alimleri de demişler ki rüya okunmamış mektup gibidir demişler.
Oku, ay anlatmamak lazım.
Ehlini bulursan anlatacaksın.
Yani ben kalktım anneme anlatayım, anneme anlatma mesela.
Ehli olduğuna inanıyorsan. Ya şöyle annenize anlatabilirsiniz ama o en azından anlamasa da hayra yorar.
Evet.
Sizi sevdiği için, evladınız olduğu için ya da şey diyorlar.
Bravo.
Mesela Muhittin İbn Arabi Hazretleri diyor ki sen bir rüya gördün. O rüyanın kötü bir rüya, o zaten kötü rüyalar anlatmayın diyorlar. O zaten hani belli oluyor.
Ha öyle mi?
Tabii ya sen sıkıntılı bir rüya gördün, üzücü bir rüya gördün. Onu zaten anlatmayın diyorlar. Mesela İbn Sirin'e bu soruyu da sormuşlar. Demişler ki efendim ben korkutucu rüyalar görüyorum. Gör, e, ne yapayım diye soruyorlar İbn Sirin'e. İbn Sirin diyor ki uyanıkken Allah'ın emirlerini yerine getir. O zaman sana bu kötü rüyalar zarar vermez ve bir de bu rüyaları kimseye anlatma diyor. Şimdi, şimdi siz bir rüya gördünüz ve huzurla kalktınız, uyandınız. Bunun tabirini merak ediyorsunuz. E şimdi tabir edecek birini biliyorsanız e tabii ki ve güveniyorsanız da tabii ki anlatın. Ama illaki biriyle paylaşmak istediniz. Bu size diyor ki İslam alimleri, bu size haset etmeyecek, size nazar etmeyecek ve rüyanın manasını bilmese de hayra yoracak.
Hmm. Yoracak.
Mesela E, rüyanın mesela rüya tabirinin mesela vakitleri var. Çoğu kişi bunu bilmez.
Nasıl?
Mesela vakitleri vardır. Bunu da Yusuf suresinden alimler çıkarmışlar.
Nasıl?
İki kişi mesela geliyor Yusuf Aleyhisselam'a. Burada da bir yalnız acayip bir şifre var. Bunlar hapishanedeyken Yusuf Aleyhisselam zindanda yattı ya suçsuz yere.
Bunlar iki tane rüya anlatıyorlar. Rüyayı anlatan bir kişi diyor ki ben diyor başımın üstünde bir sepet taşıyordum. O sepetin üstünde de yiyecekler vardı. Geldi kuşlar onu yedi diyor. Bir tanesi de diyor ki ben diyor e, üzüm sıkıyordum. Bunlar da ayet. Yani şarap yapıyordum diyor. Bu iki adam da zindana girmeden önce kralın ekmekçi başısıymış biri. Biri de şarap yapıyormuş krala.
Hmm.
Bunlar krala e, suikast düzenledi söylentisi ortaya çıkınca bunlar zindana atılıyorlar. Ve bu iki kişi Yusuf Aleyhisselam'a bu rüyaları anlatıyor. İşte biz sana güveniyoruz, bunu tabir et diye. Yusuf Aleyhisselam diyor ki size diyor yemeğiniz gelmeden önce, zindanda hani yemek veriyorlar ya, size diyor yemeğiniz gelmeden önce ben size bu rüyaların yorumunu diyor söyleyeceğim. İslam alimleri de diyorlar ki buradan Kur'an-ı Kerim'den ilim çıkarabilmek için yirmi bir ilim ya da kırk ilim bilmek gerekiyor. Herkes Kur'an'dan ilim çıkaramaz. Dolayısıyla demişler ki bu çıkardıkları ilimle sabah namazlarından sonra kuşluk vaktine kadar, yani işte on bir, on bir buçuğa kadar ki olan vakte kadar rüya tabir edilir demişler.
Hı hı.
Çünkü Hazreti Peygamber bak ne demişti İbn Sirin? Hadis bilmeyen e, rüya tabir edemez demiş. Bak bu bilgiyi hadisten biliyoruz. Sabah namazından sonra Hazreti Peygamber bir sahabeyi görevlendirirdi. O sahabe kapıda durup e, bir ihtiyacı olan var mı? Bir derdi olan var mı? Bir rüyası olan var mı diye nida ederdi. E, gelip Efendimiz'e başvururlardı. Artık rüyası varsa ya da bir derdi varsa ya da bir, bir talebi varsa Efendimiz'e anlatırdı. Ama Efendimiz ne zamana kadar dinliyormuş rüyayı sabah namazından sonra?
Kuşluk.
Kuşluk vaktine kadar. Ya da cuma namazından sonra, cuma namazı kılındı bitti ya, ikindin ezanı okununcaya kadar.
Hmm. Hmm. İki vakit arası.
Bir üçüncü, bir üçüncü e, vakti daha var. Çarşamba günleri öğlenle ikindi arası. Çünkü çarşamba günü öğlenle ikindin arası duaların kabul olduğu saat olduğu saatlerden olduğu söyleniyor. Dolayısıyla mesela bir sahabe demiş ki Cabir bin Abdullah Hazretleri kuvvetle muhtemel diyor ki ben Resulullah'tan şöyle duydum diyor. Çarşamba günleri öğlen namazı ile ikindi namazı arasında dua ediniz ama yalnız onun bir tabii bir saati var, onu da işte denk getireceksin. Yani şimdi öğlenle ikindi arası ama o, o arada kaç saat var?
Hmm.
Hangi an? Demek ki sürekli duada olmak gerekiyor o ana denk getirebilmek için. Ben diyor ne zaman o anda dua ettiysem duam kabul oldu diyor. Dolayısıyla çarşamba günü öğlenle ikindin arası da yine e, rüyaların tabir e, vakitlerinden.
Hep bunlar hadislerde yazıyor. O yüzden hadis bilmeyen bir yorum yapamaz.
Tabii hep bunlar hadislerde. E, evet yani ayetleri de bilmeyen, Kur'an ayetlerini de bilmeyen. Mesela e, İbn Sirin demiş ki birisi gelmiş bir rüya anlatmış İbn Sirin'e. Rüyasında domuzun boynuna inci gerdanlık astığını görmüş adam.
Ne değişikmiş.
E, tabii çok mesela bak bu meleklerin gösterdiği rüya, bu sembol.
Belli ki.
Evet diyor ki bu rüyayı anlatınca İbn Sirin kendisine sen iyi sözden, hoş sözden, ilim ve hikmetten, fikirden ve tefekkürden anlamayan insanlarla sohbet mi ediyorsun diyor o rüyayı anlatan kişiye.
Hmm.
Diyor ki nereden bildiniz diyor. Çünkü İbn Sirin diyor ki çünkü Resulullah dedi ki ilim ve hikmeti dinlemek istemeyenlere ilim ve hikmet anlatmak domuzun boynuna inci gerdanlık asmak gibidir diye hadisi şerif varmış. Yine mesela bir adam bir gelmiş bir rüya anlatmış. Rüyasında elinin uzadığını görmüş bir kişi. O e, bunu gelmiş anlatmış ve diyor ki tabi rüyalarla ilgili şöyle bir durum var. Bir kişinin rüyayı gördüğü dönem, o adamın yaptığı iş, statüsü, e, iyi bir adam mı, kötü bir adam mı?
Hmm.
Bunların hepsi rüya, rüya tabirinde önemli.
Önemli.
Mesela derler ki Kur'an-ı Kerim'den bir sureyi rüyasında okuyanı gör, mesela, mesela bir kişi Bakara suresini okuduğunu gördü rüyasında. Onu gerçek hayatında da okuyorsa ona göre tabir edilir. Bu kadar da iç içedir yani. Mesela Mülk suresini okuduğunu gördü rüyasında. Alimler diyorlar ki gerçek hayatta da Mülk suresini okuyorsa tabiri başka, okumuyorsa başka diyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Ha.
Dolayısıyla mesela eli uzunluk hırsızlığa da yorulur ya. O, o yüzden hani bu belki dinleyicilerimiz bunu yanlış anlarlar diye.
Hmm.
Mesela İbn Sirin o zata diyor ki sen cömert bir adamsın. Allah cömertliğini kabul etmiş, cömertliklerine, insanlarla paylaşımcılığına, hediye vermelerine, ihsanlarına devam et. Peki bunu nereden anlamış İbn Sirin? Çünkü hadisi şerif var. Hadiste buyuruldu ki Resulullah Efendimiz buyurdu ki cennette bana ilk kavuşacaklardan olanlar eli uzun olanlardır. Yani cömert olanlardır. Hatta yine hadisi şerif var mesela.
Hmm.
Cömertlik cennet ağaçlarından bir ağaçtır. Kökü cennette, dallar yeryüzündedir. Kim o dala tutunursa cennete gider. E tabi burada metaforik bir anlatım var. Yani cömertlik yaparsan cennetlik olursun diyor Hazreti Peygamber. Yine mesela e, İbn Sirin demiş ki rüyasında bir suda yıkandığını gören kimse, soğuk bir suda, tatlı bir suda, böyle kendini yormayan bir suda yıkandığını gören bir kimse, derede, okyanusta, denizde neyse hasta olmaz demiş.
Hı hı.
Hastaysa hastalığı iyi olur. Gamlıysa gamı gider ya da hiç gamlı bir hali yoksa hiç ona gam uğramaz. Hasta değilse zaten hasta olmaz, hastaysa da hastalığı gider demiş. Peki İbn Sirin bunu neye dayandırıyor? Kur'an ayetine dayandırıyor. Çünkü Eyüp Aleyhisselam'ın biliyorsunuz bütün vücudunu kurtlar kaplamıştı. Kur'an'la sabit. Allah Teala Hazretleri ona bir temiz su çıkardı. O suyla bütün vücudunu yıkadığında hastalıklar gitti.
Hmm.
Dolayısıyla İbn Sirin yine bunu Kur'an-ı Kerim'e dayandırıyor. İşte niye tefsir bilmemiz lazım, hadis bilmemiz lazım dediği herhalde ortaya çıkmıştır. Ya da mesela birisi bir rüya anlatıyor. Ee, anlattığı rüyada kişi alevsiz ateş yuttuğunu görmüş. Bir kişi rüya anlatıyor. Diyor ki ona sen diyor yetim malı yiyorsun diyor. Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı ayet var çünkü. Veya bir kişi kendisine demiş ki efendim demiş ben ağzım kanlıyken dişimi misvakladığımı yani dişimi fırçaladığımı gördüm deyince İbn Sirin Hazretleri ona demiş ki Allah'tan kork, gıybet ediyorsun demiş. Çünkü yine hadisi şerif var. Hani kardeşinizin ölü etini yemek gibidir diye hadisi şerif var ya, gıybet etmek.
Hmm. Gıybet etmek, evet.
Dolayısıyla İbn Sirin diyor ki ve bu işle uğraşan mutasavvıflar, alimler diyorlar ki Kur'an bilmeyen, hadis bilmeyen bu e, rüya tabirciliğini anlamaz. Hatta alimler demişler ki sadece bu da yetmez. Bu işin Allah vergisi olması lazım demişler. Onu zaten anlattım. Yani bu ilmi sana Allah'ın hediye etmesi lazım. Rüya tabirciliği ilmini.
Hmm.
Yusuf suresiyle çok meşgul olunması gerektiğini söylemişler. Ya bu meşguliyette nasıl Yusuf suresini hem Arapçasını hem Türkçesini çok okumak olur. Yusuf Aleyhisselam Hazretlerine çokça Fatiha okumak olur gibi Yusuf suresinin tefsirlerini çok okumakla olur. Yusuf suresiyle çok meşgul olsun demişler. Mesela Yusuf suresinin şöyle bir gizemi var. Yusuf suresini diyorlar ki ayda bir kere okuyan ya da haftada bir kere okuyan, başından sonuna hepsini yani Arapçasından okuyan e, hasretine kavuşur diyorlar. Artık o hasret neyse, yani bu maddi bir şey de olabilir, bir sevgili de olabilir. Helal olacak ama istediğin şey tabii bu arada. Haram olursa çarpılırsın.
Olma.
Olmaz. İkincisi mesela Yusuf Aleyhisselam Hazretlerini kral, Maliye Bakanı yapınca yap, e, yapmasını yapmayı düşünürken Yusuf Aleyhisselam Hazretleri ona dedi ki Yusuf suresinden nakil. Beni dedi bu makama getir, hazinenin başına getir çünkü ben yönetmeyi iyi bilirim dedi. Böyle bir ayet var. Yusuf suresi elli üç, elli dört, elli beş ya da elli altı olacak. Baksınlar kardeşler meale. Bu ayeti de ayda bin kere okunursa diyorlar bu ayeti kerimeyi de kişiye bolluk, bereket kapılarının açılacağını, hazine kapılarının açılacağı söyleniyor. Ancak bir şeyin altını ısrarla çizmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okuyarak ya da hadislerdeki duaları okuyarak ya da esma zikrederek bir şeyler elde edilebilir mi? Edilebilir.
Ama sadece o değil.
Sadece o değil. Hiçbir İslam alimi şunu dememiş. Ben günümüzdeki soytarılardan bahsetmiyorum. Gerçek alimlerin okuduğum kitaplarından bahsediyorum. Kadim kitapları okuyan bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak. Onların kitaplarında ben şunu gördüm. Bilim ve maneviyat, ilim ve maddiyat, gönül ve maddiyat, metafizik ve maddiyat beraber uçacak diyorlar. Yani sen duanı edeceksin, tesbihini çekeceksin, zikrini edeceksin ama dünya planında, maddesel planda kendi işinle ilgili ne yapman gerekiyorsa onu yapacaksın.
Onu yapacaksın.
Mesela adam hasta. İyi olmak için Kur'an'dan şifa ayetlerini okuyor ya da işte hadislerdeki duaları okuyor ya da esma çekiyor. Yapabilir mi? Yapabilir. Hatta mesela Katip Çelebi, meşhur Osmanlı'nın büyük alimi Katip Çelebi hasta olmuş. Hastalığının derdini aramak için doktorlara gitmiş. Bak bu da bir sünnettir. Sünnet-i Resulullah'tır. Resulullah hasta olduğunuzda doktora gidin diyor ama dua da edin diyor.
Hı. Hı.
Ve dolayısıyla e, doktorlar, tabii yine ilim var.
Yine ilim var bak.
Dolayısıyla hatta e, doktor gelmiş Medine'ye. Müslümanlar da tabii bu arada o kadar temiz ve iyi yaşıyorlarmış ki kimse hasta olmuyormuş. Doktor demiş ki ya hiç hasta yok, ben geri gidiyorum demiş. Hatta böyle de anlatılır.
Hı.
Ama doktoru kabul etmesi Resulullah'ın burada önemli. Doktor ve sahabeleri doktora yönlendirmesi önemli.
Önemli olan.
Dolayısıyla evet doktora, ama tabii okuyun da diyor yani, hani tesbihatla okuyun, dua da okuyun.
Doktora gidin demiş.
Yani beraber gitsin, paralel gitsin demek istiyor. Dolayısıyla bu noktada işte Katip Çelebi'yi anlatıyordum. Katip Çelebi doktora gidiyor hastalığıyla alakalı ve aynı zamanda kendisi de tıp kitapları okumuş hastalığının ne olduğunu çözebilmek için ve yine Aynı zamanda da temiz gönüllerle edilen duaların kabul edileceğinden de emin olduğu için havas kitaplarına, dua kitaplarına da bakmış sıkıntısını çözebilmek için. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Ez cümle.
Ez cümle bitiriyoruz.
Ee, bir kişi manevi çalışmalar yapmalı mıdır isteklerini elde etmek için? Toparlarsak evet yapmalıdır ama hastaysa doktora gidecek ya da bir işinin açılmasını istiyorsa, işinin güzelleşmesini istiyorsa maddesel planda çalışmalar yapacak. Elinden artık ne geliyorsa.
Evet.
O'ndan sonra maneviyata sarılacak. İslam'ın emri budur.
Birlikte.
Paralel. Rüya meselesi de işte böyle. Rüyasını evet ehlini bulursa tabir ettirecek. O, ona da o tabire de güveniyorsa ve bu tabir Kur'an'la çelişmiyorsa, hadisle çelişmiyorsa, İslam dairesinin dışında değilse bu tabir ona da uyabilir. Ama yine hayatını masala ve rüyaya çevirmeyecek. Yine ayakları yere basacak. Çünkü Resulullah'ın emri, Kur'an'ın emri böyle. Hatta rahmetli Oktay Sinanoğlu bilim artı gönül derdi. Allah rahmet eylesin. Kuş tek kanatla uçmaz. Bilim artı gönül derdi. İki kanat lazım bize de derdi.
Ne güzel, ne doğru.
Bilim artı gönül derdi rahmetli.
Her yerde, hayatımızın her yerinde.
Her konuyu konuşamadık rüya ile ilgili ama.
Her konuyu konuşamadık ama inanın ne demek istediğinizi anladım. Ya biz sizinle çok uzun yıllar inşallah yayınlar yaparız.
<laughs> Amin.
Allah da izin verirse. Bu haftalık da programımızın sonuna geldik. Size süreler yetmiyor. Maşallah.
İki cümle ekleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Nazarla alakalı.
Buyurun.
Yusuf suresinde nazarla alakalı bir sır var çünkü. Şimdi Yusuf Aleyhisselam Hazretlerini aramak üzere Yakup Aleyhisselam'ın çocukları Mısır'a gidiyorlar biliyorsunuz. Kur'an'da şöyle bir ayet-i kerime var. Çocuklarına diyor ki aynı kapıdan aynı anda girmeyin diyor.
Neden?
E, nazardan dolayı işte. Size gelen belayı savuşturamam ama yani ne verecekse Allah verecek ama aynı kapıdan girmeyin diyor. Dikkatleri üzerlerine çekilmesin diye.
Çekmesin.
İslam alimleri bu ayete bakarak nazarın hak olduğunu ve nazar diye bir şeyin olduğunu söylemişler ama sadece bu ayet değil. Ya nazar hadislerde de çok geçiyor ama hadi diyelim adam hadisi kabul etmiyor, hadise inanmıyor, Kur'an'da var mı diye soruyor diyelim ki.
İnanmıyorum.
O'ndan sonra o zaman size Kur'an-ı Kerim'den ikinci delilini söyleyeyim. İlk dediğim Yusuf suresinden Yakup Aleyhisselam'ın sözü.
Evet.
Aynı kapıdan girmeyin, dikkat çekmesin diye. Kalem suresinde Peygamber Efendimiz için Cenab-ı Hak diyor ki Kalem suresinde o Kur'an'ı işitenler neredeyse diyor seni gözleriyle devireceklerdi. Bir de sana deli diyor, de, diye veriyorlar diyor.
Hmm.
Bak ne diyor? Seni neredeyse gözleriyle devirivereceklerdi. Bunu da İslam alimleri e, yine nazarın varlığına delil olarak kabul etmişler.
Peki.
Dolayısıyla at başı gidecek her şey. E, o yüzden bilim artı gönül diyoruz. Manevi çalışmalar ve maddiyat bir arada olsun diye, devam etsin diye söylüyoruz efendim.
Bir arada devam edecek. Çok teşekkür ederim. Beni kırmadığınız için çok teşekkürler. otuz dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz.
Estağfurullah.
Haftaya Ömer Faruk Hocam'la görüşmeye devam edeceğiz.
Estağfurullah. Var olun, sağ olun.
Haftaya gizli, bizden gizlenen teknolojiyi konuşacağız. Görüşmek üzere.